C N R Avrasya Boat Show on dört yirmi dört Şubat tarihlerinde gerçekleşti. Yeni modeller, ürünler ve markalarla tanıştığımız, yabancı konukları ağırladığımız fuar, her zamanki gibi denizci dostlarımızla bir araya gelmeye vesile oldu. seksen beş bin metrekarelik alanıyla Türkiye'nin en büyük, Düsseldorf Boat Show'dan sonra dünyanın da karada yapılan en büyük ikinci fuarı olan C N R Avrasya Boat Show, on dört Şubat günü yapılan törenle açıldı. Bu yıl Naviga Yayınları Deniz Kitapları serisinden Bernard Moitessier'in Uzun Yol adlı eseri, Alim Sür'ün Hayallere Yelken Açtım adlı D V D ilaveli kitabı, Doktor Özgür Deniz Tezcan'ın Denizciler için Pratik Sağlık Rehberi ve Popüler Kitaplar serisinden Beliz Kudat'ın Yoldan Gönüllü Çıktım adlı kitabı tanıtıldı. Ayrıca yazarlarımız yine Naviga standında okuyucularıyla sohbet etti, kitaplarını imzaladı. Boat Show'da hemen her standta bir toplantı, yeni tekne ve ürün tanıtımları vardı. Boat Show'un ilk gününde Trio Deniz'in standında fuarın en büyük yelkenlisi olan on yedi nokta on beş metrelik Hanse beş yüz yetmiş beşin Türkiye tanıtımı gerçekleştirildi. Hanse Grup C E O'su Jens Gerhardt'la Trio Deniz Satış ve Pazarlama Müdürü Deniz Özçakır'ın yaptığı konuşmaların ardından Hanse'nin en ihtişamlı modeli beş yüz yetmiş beşin etrafına gerilen kırmızı örtü açıldı, tekne davetlilerin ziyaretine açıldı.
on altı Şubat Cumartesi günü ise Gena Yatçılık standında Bavaria Yachts Group C E O'su Jens Ludmann tekne tutkunlarıyla buluştu. Yeni modellerin Türkiye tanıtımları yapıldı. Jens Ludmann ve Bavaria Yacht'ın Türkiye temsilcisi Taner Gümüş konuşmalarında tekneler hakkında bilgi verdi. Fuarın ilgi çeken etkinliklerinden bir başkasıysa Kaya Ropes'un düzenlediği iki günlük halat bağları eğitimi oldu. Eğitim, halat düğüm ve kasa eğitimi uzmanlarından Fransız denizci Julien Barnett tarafından verildi. Barnett standa gelenlere kasa yapma, halat birleştirme ve bağları uygulamalı olarak birebir gösterdi. Boat Show'un bir başka hareketli bölümü ise marinaların standlarının bulunduğu üçüncü salondu. Palmarina Bodrum, on altı Şubat günü yeni projelerini denizcilerle paylaştı. Bir fuar daha etkinlikleri, imza günleri, yeni kitapları, taze projeleri, tanıtımlarıyla son buldu. Her yaştan fuarı gezen amatör denizciler firma standlarında temsilcilerden bilgi aldı. Kimi hayal kurdu, kimi hayallerine kavuştu. Her zaman olduğu gibi bu senede Boat Show'un en canlı buluşma noktası Naviga standı oldu. Navi Gazete ile sektörün nabzını tuttuk. Okurlarımızla denizin gündemini masaya yatırdık.
yirmi dört Şubat'ta kapanış kornalarının ardından bir sonraki fuarda buluşmak dilekleriyle ayrıldık.